Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından yepyeni görüntüler, muhteşem haber ve bilgiler iletmeye devam ediyorum. Dizinin sevilen karakterini canlandıran Ferit bugün Kanal D'nin sevilen programına katıldı. İşte Kanal D'nin yemek programına katılan Ferit'in muhteşem bir videosunu getirdim. İşte dizinin sevilen oyuncularının bugünden gelen yeni paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini ve yepyeni hayatlarından olan yeni haberleri sizler için iletmeye devam ediyorum. Özel hayatlarından olan yeni bilgileri iletmeye devam edeceğim. Birbirinden yeni set paylaşımları, kamera arkası görüntüleri de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de bugünkü setten gelen yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi olan Uzak Şehir dizisinin oyuncularının yepyeni paylaşımlarını, birbirinden yeni görüntülerini iletmeye devam ederken bugünkü çekimlerden gelen özel paylaşımları da yayınlamaya devam ediyorum. İşte 20. bölümüyle heyecan dolu bir bölümle ekranlara gelecek olan Uzak Şehir dizisi olay fragmanla ortalığı yıktı. İşte birbirinden güzel kareleri geldi. Fragmandan sizler için özel görüntüleri de getirmeye devam ediyorum. Yeni haftada bakalım dizi nasıl reyting sonuçlarına ulaşacak. Sizler için reyting sonuçlarını da getirmeye devam ediyorum. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Yepyeni videolarla yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın, iyi seyirler.